Dedim başka birini bulursun. Dedim başka... Nesrin Hanım?
Hasret, ne yapıyorsun?
Yazıyorum.
Onu demiyorum. O başındaki ne?
E güneş var ya, ben de şapka yaptım kendime.
Çıkar şu başındakini, etraftan bir gören olacak. Al tak şunu. İyi günler.
Size de iyi günler. Maksat güneşi kesmek değil mi? O da kesiyor, bu da. Ben bıraktım peşini. Sana uğurlar olsun.
Ne yapıyorsun?
Şarkı sözü yazıyorum.
Şarkı mı?
Ha?
Hikayeyi yazacaktın.